Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde Extrude komutunun alt opsiyonlarını çalışacağız. Onun için hemen bir sketch diyelim veya iki boyutlu bir nesne çizelim. Poligon yapalım bu sefer. Ee, kenar sayısını gir diyor. Girdik kenar sayısını. Bir merkez belirledik. Merkez belirledik. İçine çizelim. Şöyle bir de ölçü giriyoruz burada. Tamam. İki boyutlu nesnemizi çizdik. Şimdi buradan extrude komutlarını çalışmaya başlayalım. Dikkat ederseniz arkadaşlar extrude'u verdim. Geldim nesnemi seçiyorum. Veya buradan seçmeden direkt mod tıklayarak şuradan surface hemen ilk bunu göstereyim. Bakın burada seçtim. Saat bitti. Bak böyle bir yüzey modelleme yapması, yüzey e, yapma şansım var. Burada yükseklik giriyorum ve bu şekilde e, yüzey modelliyorum. Yani kapalı bir geometri de olsa ilk şeyimiz geometri şeyimiz taslağımız diyelim. İki boyutlu çalışma ta, eksizimiz taslağımız. Böyle bir şansımız var. Ee, bunu devam edelim. Geri alıyorum. Geri aldım. Tekrar extrude dedim. Direkt ne diyor? Nesneyi seç. Bu sefer bu modu kullanmayayım da burayı seçtim. Sağ tıkladım. Ne yaptık? Bakın böyle yükseklik giriyorum. Diyelim ki yüz birim yükseklik girdim. Bir katılama yaptım. Bu en ilkel, en basit şekliyle bir extrude. Tekrar geri alıyorum. Şimdi diğer opsiyonları görelim. Bir daha extrude dedim. Nesneyi seçtim. Sağ tıkladım. Bu sefer burada ne yapacağım arkadaşlar? Bakın e, direction diyor. Yani yön vereceğim. Yön göstereceğim. Şöyle e, şuradan çizgi çizmemize gerek yok arkadaşlar. Şöyle çıkayım, ben çizgiyi seçtim. Nesneyi seçtim. Tekrardan komutu veriyorum. Bakın. İki tane doğrultu gösterecek şekilde iki nokta veriyoruz. Heh, şuradan direction'ı seçtim. Doğrultu gösterecek şekilde. Bir şu merkezi seçeyim. Bir de şöyle bir nokta seçeyim. Heh, doğrultu gösterecek şekilde bir e, iki tane nokta seçiyoruz. Bu direction seçeneğimizdi. Devam edelim.
Extrude tekrar seçtim. Nesnemi seçtim. Sağ tıkladım. Direction'da Path. Burada da yol çizmiş olmam lazım. Bir yol, patika bir yol çizip onun üzerine e, yükseltme yapacağım. Extrude yapacağım. O zaman şöyle yapıyoruz. Polyline aldım buradan. Şuradan tutup şöyle çok da abartılı olmayacak şekilde şöyle bir yol çizeyim. Evet. Yalnız buna dikkat edin. Ee, ilk düzlem, iki boyutlu çizgimize de düzlemimize ve geometrimize diyelim. Geometrimize e, paralel olmaması lazım bu çizdiğimizin. Paralel olursa olmaz. İlk bir açı yapması lazım. Bir açı yapması lazım. Evet. Devam ediyoruz. Extrude dedik. Bunu seçtik. Şimdi buradan ne dedik? Path. Geldik, yolumuzu seçiyoruz. Bu sefer böyle bir, ya bakın bu çok e, pratik bir şey. Yani e, bundan ne bileyim yani yap, e, insanın artık sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Yani yapılacak, yapılabilecek şeyler sizin hayal gücünüze kalmış. E, bu neydi? Path'le yaptık. Devam ediyoruz. Geri aldım. Şeyi de sileyim. Yolumuzu da silelim. Path'i. Onu da sildik. Evet, şuradan bakın gridlerimiz aşağı geldi. Demin front'u seçtiğimiz zaman karşımıza geliyor. Şimdi aşağıya geliyor. Ona dikkat edin arkadaşlar. Ee, devam edelim seçeneklerimize. Geldim. Bir daha seçtim. Sağ tıkladım. Ee, taper angle. Açı. Önce bir eksi açı vereyim. Bakın. Eksi yirmi verdim. Enter. Ne yaptı? Dışarı doğru büyüterek bir yükseklik verdi. Extrude yaptı. Yüksekliği de girdim. Bir e, katılama yaptık. Extrude yaptık. Açıyla. Taper angle, koniklik açısıyla. Geri alıyorum. Şimdi ne yapalım? Bir daha extrude dedim. Seçtim. Ee, ama şey seçecektik. Opsiyon seçmedik. Buradan nesnemi seçtim. Heh, şurada hemen bir opsiyon seçeceğiz. Taper angle. Önce eksi vermiştim. Şimdi artı vereyim değil mi? yirmi derece verdim. Bu sefer böyle bir şey. Bakın iyice yukarı çıkarırsam sivri yapıyor. Sıfır. Şöyle ve artık yükseklik nerede işimize yarayacaksa ben yüz diyeyim. Bıraktım. E, bu da e, pozitif açıyla yaptığımız bir e, şey oldu. Extrude oldu. Bir de arkadaşlar şöyle bir opsiyon daha var. Şöyle bir opsiyon daha var.
Direkt şeyden, yüzeyden çoğaltıyoruz. Bakın. Şuradan bir extrude komutuna girdim. Şuradan yüzey seçerken kontrole basıyorum. Şunu seçeyim önce bir. Kontrole bastım. Seçtim. Şunu onayladım. Sağ tıkladım. Bakın. Yani şu, bilmiyorum artık. Söyleyecek bir şey bulamıyorum ben yani. <laughs> Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Bu da hemen yüzeyden yükselt. Yalnız dikkat edin, yüzey seçerken bir de şu tarafa yapayım, bir daha yapayım. Extrude dedim. Geldim şuradan yüzey seçtim. Olmadı. Extrude dedim. Kontrole basarak seçiyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kontrole bastım. Burayı seçtim. Sağ tıklıyorum. Ondan sonra işte ne diyelim? yüz elli diyelim. Gibi. Yani artık dediğim gibi hayal gücümüze bağlı. Yani ne hayal ediyorsak artık ona göre yap, yap olmayacak bir şey yok. Yapam, yapılmayacak bir şey yok. Bir de şurada bir yükseklik daha var arkadaşlar. Şunları geri alayım ben. Kontrol, bir extrude yöntemimiz daha var. Kontrol Z, Kontrol Z. Şurada bir seçeneğimiz daha var. Onu da yapalım. Son seçeneğimizi seçtik. Bakın şurada expression diyor. Expression. Şunu tıkladık. Yani burada bir denklem bir şey gireceğiz. Eşitlik gibi, denklem gibi bir şey gireceğiz. beş yüz eksi ne dedim? iki yüz diyelim. Enter. Yani şurayı üç yüz yapması lazım. Şu yüksekliği üç yüz yapması lazım. Yapıp yapmadığını e, bir kontrol edebiliriz. Hemen şuradan e, ölçümüzü aldık. Şuradan şöyle bir, tabi burada üç boyutta ölçü biraz sıkıntılı olabilir. Şunu değiştirmemiz lazım. Şuraya almak lazım şeyi. Onu hemen yapayım o şekilde. Ee, şunu seçtim. Geldim şuraya yapıştırdım. Ne dedim? Şurası e, X olsun. Şurası Y olsun. De, X, Y. Unutmayalım arkadaşlar. Bu AutoCAD'de çok önemli. Yani ne yapıyoruz? Bu şekilde ölçü alacağız. Yani çalışma düzlemimiz her zaman için X, Y.
Şuraya bastım. Bakın üç yüz birim yükseklik vermişiz. Evet, bu şekilde Extrude komutunun alt opsiyonlarını, alt e, seçeneklerini bir e, tanımış olduk. Söz etmiş olduk. Tabi bunu hemen e, sık sık bol bol uygulama yapmak lazım. Hepinize teşekkür ediyorum. Başka derslerde görüşmek üzere.